Ve bu videolarımı silemeyeceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekeceğim.
Abi benim bölümüme gel.
Arda da geliyor yanımıza. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Öyle video şeylerimize başlayalım. Bizim bölümümüz Arda'daydı. Heh, girmiş ya. Şu an elmas kazmamız var. Demir eşyalarımız var. Neydi? Altın kaskımız var. Şu an gidiyoruz. Arda da gelecek birazdan. Yanımızda Kemal de var. Kemal gel bakayım. Bu çocuğun kanalına abone olun. Daha iki abonesi vardır. Şimdi bugün başladı. Şuradan başladık. Neredeyim ben?
Bu Nether'a gitti.
Ben neredeyim? Heh, yanımda.
Nether'a yok.
Yanımda şu an arkadaşlar.
Aşağı insene, aşağı in.
Arkadaşlar
11. Kattayız biz zaten. Yok, 30'dasınız.
şöyle.
Ayaz 30'dasınız, 11'e iniyor. Bak öyle inme, lava düşersin.
11 30'dayız evet. Şuradan kazanalım şu kazmamızı.
Düşük ya.
Ama ne?
Kazma.
Öldüm arkadaşlar, öldük.
Aşağı değil.
Ay envanterim.
Mal dümdüz.
Ay ben oraya gitmem lazım benim.
Bak öyle değil, dur.
Portalımıza girelim şöyle.
8'desin, yukarı çek. Mal göstereyim ben sana.
Arkadaşlar.
Bak yanlış yapıyorsun.
Ben oradan bir netherite aramaya gideyim. Şu an portalımıza girdik. Ha gelmişiz. Ben de gel.
Şunu ortaya koyduk.
Hayır, lava gidiyoruz.
Ondan sonra hadi.
İnşallah bunlar bana vurmaz.
Tut şuradan.
Aa, doğru. Bütün ne kaskım var. Vurmuyorlar çünkü. Aa, altın kaskım varmış. O yüzden vurmuyorlar. Ben şuradan bir 11. kata gidelim. Biz kaçıncı kattayız? 93. Oy çok kötü. Bizim bayağı bir altı inmemiz lazım. 11. kata inmemiz lazım. Şuradan. Arda'nın yerine Kemal oynuyor. Arkadaşlar. Çocuğun çünkü Minecraft indirmiyor.
Ama abim Minecraft'ta harbiden pro.
Bakın
Mimar dönüşecek.
şöyle. Biz şu an kaçıncı kattayız?
Fakirde bile
64.
pro mimarın yaptığını yapabiliyor. Böyle gerçek köpek yapıyor fakirde bile.
Ama yapmıyorum artık, sevmiyorum böyle şeyler yapmayı. Bakalım.
Villa bile yapabiliyor.
Biliyor ben yapamıyorum. Arkadaşım Kemal yapıyor. O da Arda'nın tabletinden oynuyor şu an. Burada. Çünkü Minecraft yok.
Yükleme kasıyor.
Kasıyor. Tabletine değmiyor. O yüzden 35. kattayım. Daha var.
75
Abi kazmam kırıldı. Taş kazmaya başlayayım. Arkadaşlar etrafta dönüyorum sandalyede. Aha bir yere geldim.
Abim maç sahası bile yapar.
Ya ne alaka oğlum, ben masası nasıl yapayım?
Yapabiliyor.
Ben
Yaptın bana.
mi yaptım onu? Kemal yaptı.
Sen yaptın.
Aa, kralın ismini gördüm. O madenimize geldik derken oy, burada Netherite çıkabilir.
Oh. Ben kazdım oğlum.
Buraları sen kazdın sanki ya.
Yatak patlatak.
Yatağımı patlatsam mı diyorum ya, yatak yap.
Netherite buldum Ayaz.
Hani.
Gel bak istersen.
Tamam ki.
Ne bulmuş?
Arkadaşlar.
Netherite bulmuş.
İyi güzel tamam. Arkadaşlar netherite çok.
Netherite bulmuş.
Tamam. Arkadaşlar biz netherite'ı çok bulduğumuz için sevinmiyoruz.
Evet.
Ama Arda çok seviniyor.
İlk defa
Arda çünkü ilk buluşu hiç bulamadı.
bir kere bulmuştum.
Ama bir kez bulmuştu. Hep zenginden alıyordu o zamanlarda.
Artık fakirlik yapmaya karar verdim ama yaptığımda çok eğlenceli oluyormuş.
Şuradan ben bir yatak patlatsam ya. Evet. Şuradan ben bir kazayım, bir yatağımı patlatayım.
Ben şu an kaçıncı kattasın?
Bakayım.
Bir tane daha buldum.
5. kattayım.
Bir tane daha buldum.
Ya.
Beşinci kat.
Tamam güzel.
Bir tane daha buldum.
Arkadaşlar güzel ha.
Bölüşeceğiz şu an.
Bölüşmemize gerek var mı diyecektim ama ya.
2-2 bölüşür. 1-1 bölüşürüz ama Kemal tabii 4 tane bulursa bölüşürüz.
Önümü göremiyorum ki, nedir sanırım.
Ben tabii ne zaten öyle harcamayacağım. Bekleyeceğim. 64'lük olunca zırh yapacağım, kılıç yapacağım.
Elimizi şuradan.
Bir basacağım tabii. Zırhımı fulleyeceğim. Kalkan da kalkanım daha
Arkadaşlar yanıyoruz.
Neredesin ismini göremiyorum.
Aşağıdayım. Hayır ölme.
Konum söyle.
Ben hiçbir şey söyleyemem. Bekle Kemal. Netherite var mı? Bak bakayım.
Buldum, gördüm.
Nerede?
Gel buldum.
Şurayı kapatayım. Evet. Tamam.
Olsun.
Nerede patlatalım?
Burada yatak patlattım ve yatağım bitti.
Sen bana baktığında abim.
Başka var mı yatağı? Başka var mı?
Abime yatabilir.
Yok ki. Bir tane vardı. O da yapmak için o da gitti işte.
Kazmam kırıldı Ayaz.
Ama ben yaparım.
Elmas kazmam kaldı.
Onu da harcama.
Ama harcıyorum.
Kazma vereyim mi? Arda'nın envanterinde bir sürü kazma var.
Yok.
Nasıl Arda attı?
Yok, harcadım hepsini.
Bu nasıl lan o kadar? 65 tane falan bir şey vardı. Bayağı vardı onun. Gel sana kazma vereyim. Benim de bir tane kalıyor.
Tamam, bir şey olmaz oğlum.
Boş boş eşyaları atalım.
Hayır şey yap şey.
Lav kalsın.
Benim demirim olduğu için kazma yap. Odundan crafting yap.
Ya.
Abi verme verme.
Crafting table.
Verme.
Odundan mı? Ha, evet var.
Crafting
Taşım var mı?
Ama şey yok.
Taş.
odundan yap.
Taş yok.
Taşı attı.
Tamam dur.
Şunların içinde var galiba. Aa, şurada.
İki tane nether'ımız var. Abi nether satılıyor mu?
Tamam. Yok.
Nerede taş yok?
11. kat inmemiz lazım. Çıkmamız lazım.
Tamam dur. Boş eşyaları almalıyım şimdi.
10.
Zaten hep bu
11.
eşyaları alıyor. Demir kazmayı da bari
Tamam.
11.
abime ver.
kattayım. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduracağım. Geliyorum arkadaşlar. 2 dakika videoyu. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim.
Hayır gelme.
Eşya bulduk. Niye söyleyeyim mi? Çünkü ben 8 dakikanın 10 dakikanın üstünde şey yapamıyorum. Videoyu atamıyorum. Şu an 7 dakika ama biraz oynayabilirim yani. 8 dakika olana kadar oynarım. Neyse devam edelim. Ama abone olmayı unutmayın. Bak yoksa hiç video atmam. Şu an girdik.
50 abone hiç yapamıyoruz değil mi?
Orada niye çıktın söyle arkadaşlar ama aramızda kalsın. Babam masaj yaptırdı diye. Aha Kemal orada. Netherite buldun mu lan?
Ne? Yok, bir tane, iki tane buldum.
Daha bulamadım. Elmas kazman harcamıyorsun inşallah.
Yok.
Demir kazman vardı.
Bir tane kırıldı. Ulan niye 10. katta? Lav geliyor.
Küfür etme lan.
Lav yerinde daha güzel bulunuyor.
Yok.
Güzel bana göre.
Arkadaşlar bunlara da kazma dayanmıyor ya. 2 dakikada kazma kırılıyor. Mesela nedir kazma? 1 dakikada. Rastgele bir şeyler kazdığı için. Mesela bu Arda.
Ben rastgele bir şeyler kazıyorum, bilmiyorum.
Abime sormuyorum. Kazıyorum. Ondan sonra boş eşyalar
Hele şu Kemal'in bilmediği şey yok. Arkadaşlar bazı videolarda ben niye sesim kısık konuşuyorum söyleyeyim mi? Altta komşumuz var.
Acaba
Komşumuz kızıyor ve rahatsız ettiğimiz için ben sessiz konuşuyorum. Bazı videolarda öyle niye sessiz konuşuyorsun diye boş yazmayın.
ben tek yok ben.
Nerede ya Kemal? Lan pıkma pıkma pıkma.
Ayaz gel.
Neyse. Arkadaşlar güzel şey kaçtı. Neyse ne?
Ayaz gel gel.
Arkadaşlar küçük kardeş geldi.
Eşek kardeşimi gördüm.
Aa. Nedir? Ben kaçıncı kattayım?
Da
5. katta. Oha.
Kemal 11. katta.
Ben 5. katta. Bir netherite bulamadım gitti ya bugün.
Ben buluyorum lan hep.
Ben bugün hiç bulamadım. Normalde ben buluyordum. Dur lan ben ne yapayım?
Ne lan?
7. kat.
Ayaz yardım et. Piglinler saldırıyor Ayaz.
Canı yok ya.
Ayaz bir, Ayaz bir.
Kaç?
Bir. Çık çık. Piglinler arkamda. Öldüm. Işınlasana. Oynamıyor.
Hadi Rüzgar.
Gel.
Hadi banyo vakti.
Bu Lego adam.
Arkadaşlar ben şöyle. Arkadaşlar arkadaşımı şımarık. Neyse bir videonun sonuna gelelim.